Başka bir işe yaramayacağını düşünerek çöp diyerek attığımız atıkların, mesela şişelerin, kağıt ve kartonların, plastik kapların, metal kutuların, eski eşyaların çeşitli işlemlerden geçirilerek tekrar kullanılabilir hale getirilmesine geri dönüşüm denir. Peki atıksız ve çöpsüz hayat sürmek sizce mümkün mü? Bizce mümkün. Çöpsüz nasıl yaşanır? Anlattığımız gibi çöpümüzü nereye atacağımızı öğrendik. Sırada ise çöp üretmemek var. Şaşırmayın, doğru söyledim. O kadar arkadaş bilinçlendirdik, değil mi? Şimdi de nasıl çöp üretmeyeceğimizi öğreneceğiz. Su, toprak ve çevre kirliliğinin ana nedeni olan tek kullanımlık ürünler herkesin hayatını kolaylaştırırken bazılarının da ölümüne sebep oluyor. Bizim için bir kullanımlık ömrü olan bu materyaller doğada maalesef uzun yıllar kalıyor. Yalnızca plastikler de değil, insanların her geçen gün attığı çöp yığınlarının da havamızdan tutun da iklimlerin değişmesine kadar birçok etkisinden bahsettik. İsraf ettiğimiz her ürünle aslında dünyamızın ömründen yediğimizin farkında değiliz. Ama artık farkında olmalıyız. Tüketimin gösteriş ve statü belirtisi olduğu günümüzde doğal kaynaklar acımasızca kullanılıyor. Şaşalı kıyafetlerin, ihtiyaç dışı elektronik cihazların, modası geçtiği için atılan mobilyaların üretiminde doğal kaynaklara ihtiyaç duyuluyor. İsraf edilen her ürün doğal kaynaklarımızı yok etmemize sebep olurken demir, çelik, bakır, elektronik atıklar, kağıt, plastik, cam gibi maddelerin ayrıştırılıp geri dönüşüme kazandırılması ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor. İnsanların çoğu nasıl tasarruf yapacağını bilmediği için tasarruf yapmıyor. Toplumun %30'u geri dönüşüm kavramını bilmiyor. Oysa doğal kaynaklarımızın israfını önlemeye evimizden başlayabiliriz. Bir yaprak kağıdı geri dönüşüme yolladığımızda 5 litre suyun temiz kalmasını sağlarız. 1 ton kağıt atık geri dönüşüme yollandığında ise 17 ağacın kesilmesini ve toprak tahribatının önüne geçmiş oluruz. Aydınlanmada tasarruflu ampul tercih etmek normal bir ampulden %80 daha az elektrik harcamak anlamına geliyor. Ambalajsız ürünleri tercih ettiğimizde gereksiz plastik atık oluşmasını önleyebiliriz. Plastik bardak, çatal, bıçak ve pipet kullanılmadığında plastik çöp miktarını ciddi derecede azaltmış oluruz. Bir kişinin günde 2 kez 1 dakika boyunca musluk suyunu kapatmadan diş fırçalaması yılda 8 ton su israfına neden oluyor. 4 kişilik bir ailenin her üyesinin duş süresini 1 dakika kısaltmasıyla Yılda 18 ton su tasarruf ediliyor. Bulaşık makineleri her yıkamada 15 litre su harcıyor. Aynı miktar bulaşığı elde yıkamanın bedeli ise 35 ila 200 litreye kadar değişiyor. Bir büro elemanı yılda ortalama 81 kilogram kağıdı çöpe atıyor. 1 ton kullanılmış gazete kağıdının geri dönüşümü 8 çam ağacının kesilmesini önleyebilir. 1 litre atık yemeklik yağ 1000 metreküp içme suyunu kirletip kullanılamaz hale getiriyor. Atık yağlar atık su giderlerinde ve kanalizasyon hatlarında birikerek boruların tıkanmasına neden oluyor. Bitkisel atık yağlar suya döküldüğünde su yüzeyini kaplayarak suyun altındaki canlıların oksijen almasını önleyerek onları öldürüyor. Dünya bizim evimiz ve gidebileceğimiz başka yer yok. Doğal kaynaklarımızın israfını evimizde önleyerek başlayabiliriz. Dünyayı ve geleceğimizi korumak bizim elimizde.